Günaydın 8'de Sağlık izleyicileri. Ben güzellik uzmanınız Beyhan Ateşoğlu. Bugün sizlere hyaluronik asitle C vitamini aynı anda kullanılır mı? Bundan bahsediyor olacağım. Evet, hyaluronik asit de C vitamini de cildimiz için faydalı serumlardır. Bunları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ama aynı anda kullanılır mı? Bunları bilmeyenler varsa şu an bilgisine geçiyorum. Evet, hyaluronik asit C vitamini ile birlikte kullanıldığında daha etkili bir sonuç alındığı gözle görülür şekilde ispatlanmıştır. Bu yüzden C vitamini serumunu kullandıktan sonra hyaluronik asit içeren nemlendirici serumunuzu da uygulayarak cildinizin çok daha nemli, parlak, dolgun olduğunu göreceksiniz. Bu ürünleri kullandıktan sonra eğer ki gün içerisinde dışarıya çıkıyorsanız muhakkak güneş kreminizi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. İki ürünü aynı anda kullanabilirsiniz. Bugünkü konumuz C vitamini ile hyaluronik asit aynı anda kullanılabilir mi? Bu idi. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.